Karıştırıyor musun abi?
Zaten bu kaynar su olduğu için belli kaynar suya sokup çıkartsan zaten bu virüs denen şey zaten şeyde paraları kaynar suya sokup çıkartmak yetiyor zaten. İlla yani çorba gibi kaynatmaya gerek yok bunu.
Şimdi temizlendi mi abi bunlar?
Bu paralar şimdi 100 derece kaynamış suya sokup çıkarttık. Temizlenmiş oldu. 25 yıllık bu işi yapıyorum 25 yıldan beri. Daha önceden de ben zaten paraları kolonyayla dezenfekte ederdim. Şimdi günlük biriken parayı kaynar suda akşamları ya da belirli bir müddet birikince kaynar suya atıyorum. Zaten kaynar suya sokup çıkartsan yetiyor. Paralara zararı olmuyor. Devamlı da yapmıyorum. Yani biriktikçe kaynar suya atıp kurutuyorum. Müşteriye verdiğim paralarda şey oluyor, daha temiz oluyor. Bu para elden ele dolaşıyor. Günlük 100 kişinin eline geçiyor, elden ele. Kimisi yani affedersin tükmükleyerekten parayı sayıyor. Genelde onun için dikkat ediyorum. Gür fikir düşündüm, çamaşır suyuna koymayı düşündüm. Çamaşır suyu baktım paranı bozuyor parayı. Ya dezenfekte etmek için en başka çaresi yoktu. Ben de bireysel tedbirimi aldım. Dükkanın önüne kapatıyorum. Kimseyi içeri almıyorum. Bir şey isteyene kapıdan veriyorum.